Merhaba arkadaşlar. Hadi tam da şu anda kim beni nerede ne zaman dinliyor ve izliyorsa o zaman geçerli olacak. Tam da şu anda ne duymalısınız sistemden, Rabbimden ve meleklerimizden belki de size gelen bir mesaj diyorum. Hadi bakalım kolektife niyet ediyorum. Dediğim gibi izleyene özel enerji açılımı, şu anda ne duymanız gerek? Hadi bir bakalım sizi neler bekliyor, bir bakacağız. Arkadaşlar evet, burada açıkçası beni izleyen kişi bir eril enerji olabilir. Dişi de izleyebilir beni, bir bayan da izleyebilir ama biraz eril enerjiye girmiş bir dönemden geçiyor olabilir. Çünkü burada geçmişinde bir arafta kalmışlık, belki bir yol ayrımı yapmış olabilirsin. Beni izleyen kişi, senden bahsediyorum. Evet, bu dönem içerisinde artık biraz denge gelmesini istediğin bir dönemden geçiyor musun? Kesinlikle denge istediğin bir dönemden geçiyorsun. Çünkü artık olasılık olmak, seçenek olmak istemiyorsun. Ee, seçmek istiyorsun. Gerçekten senin de belki kendi olasılıkların olmasını istediğin bir enerjiye girmişsin ya da gireceksin gözüküyor burada. Bu yakın zamanda bir yola gidebilirsin. Yoldan gelecek kişiler olabilir. E, bu kişi evet e, beklediğin kişi olabilir. Aklındaki kişi olabilir. Bu kardeşin olabilir. Oğlun, çocuğun olabilir. Eşin olabilir. Artık kimi bekliyorsan ya da beklemiyorsan ansızın da gelebilecek bir misafirden e, ama sevecen bir misafirden bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. Artık burada seni bekleyen bir dönem var, bir yolculuk var ve gerçekten bir seçim yapacaksın ve bu seçim tamamen kalben bir seçim olacağını görüyorum. E, doğru da bir seçim olacak. Yani biraz iç sesini dinleyeceğini görüyorum açıkçası. Üçüncü çakra, yani mide çakrası, bu dönem biraz hassas olabilirsin. Çabuk öfkeleniyor olabilirsin. Biraz kırıcı davranıyorsundur fakat bunun farkında değilsindir. Ee, bir de böyle neşesiz tavırların varsa bunun sebebi e, <laughs> bundan. Yani ilişkide olduğun, ayrı olduğun, belki de aklının hala takılı olduğu o kişiden kaynaklı olduğunu, fakat artık bunları dedim ya bitireceğin bir yol ayrımına geldiğini, çok net bir karar vereceğini de burada bize gösteriyor. Bu dönem lütfen mide ve e, açıkçası panik atak, mide, sindirim sistem, sistemlerinize dikkat etmenizi de burada öneriyorum arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarımız e, aklınızdaki kişilerden ya, yani beraber olduğunuz ya da ayrıldığınız kişilerden gerçekten midenizin almayacağı, e, hoşlanmayacağınız e, durumlarla karşılaşmış olabilirsiniz ve ayrılmış olabilirsiniz. Ama Bu durumdan dolayı da e, açıkçası size yeniden adım atacak, size yaptığı durumlardan belki de biraz pişman duyduğu e, düşüncelerle size gelecek bir kişinin de haberi geldi arkadaşlar ki güneş kartıyla da artık bakın bir kararsızlık bitiyor. Evet, bu dönem içerisinde sizin kendi hayatınızda bakın, sizin kendi hayatınızda, aile ortamınızda veya sosyal ortamınızda gerçekten sizi kararsız bırakan, sizi manipüle eden, belki de evet doğru karar vereceksiniz ama onların bir eylemi, bir düşüncesi veya bir tavrıyla belki doğru vereceğiniz kararı yanlış verdiğiniz bir dönemden geçmişsiniz. Fakat bu dönem tamamen bitiyor dedi kartlarımız. Şükürler olsun. Bu dönem beni izleyenler yine e, topluluğa karışabilirler. Toplantılar, seminerler, işle ilgili seyahatler, topluluklar, düğün, davet, doğum günü, kutlamalar içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ama ne olursa olsun şu dönemin enerjisinde güzel bir enerjiye vakıf kalacaksınız. Artık bu öfkeli, bu hassas durumlardan biraz daha sıyrılarak biraz daha güvene geleceksiniz. Biraz daha saldırgan tutumlar ya da bencil davrandığınız, öfkeli davrandığınız durumlar artık bitiyor. Bunun nedeni dediğim gibi içinizde yaşadığınız karmaşa, karışıklık ve kararsızlık duygusu. Ve bunu da aslında bazıları için çevresinin etkisi var. Bazılarının ise aklınızdaki kişinin size yapmış olduğu egolu tavırlar, öfke dolu, bencillik dolu, belki de güven vermeyen tavırlardan kaynaklı olduğunu görüyoruz. Yine söylüyorum bakın, güneş kartı artık bunların hepsinin bittiğini ve biteceğini size müjdeliyor arkadaşlar. Şükürler olsun. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Ya bakar mısın işte güç meleği. Ay Tanrı, o kadar güzelsiniz ki. Gerçekten o kadar güzelsiniz ki arkadaşlar ve o kadar güçlüsünüz ki e, bu güzellik kalp güzelliği olarak da söyleyebilirim. Dış güzellik de beni izleyen erkekler de yakışıklı ya da çekici diyebilirim. E, evet, tekrardan güce geleceksiniz. Şükürler olsun ve bu beş vakitli zaman dilimi içerisinde gerçekleşecek. iki hafta ya da beş hafta içerisinde ya da iki gün beş gün ya da ikili beşli zaman dilimleri içerisinde sizin, sizin alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir olay, belki de sizin uyanışınızı sağlayacak, farkındalığınızı, belki de cesarete ve güce getirecek bir olay yaşayacağınızı, güce geleceğinizi ve kendi gücünüzün ve kendi güzelliğinizin farkına varacağını da burada bize söylüyor. Bu dönem içerisinde sizi çok özleyen birinden de bahseder bu bize. Artık kimse siz biliyorsunuzdur. Evet, sizi çok özlemiş, size gelmek isteyen, aranızdaki problemleri, olasılıklar, kararsızlıklar, belki de güvensizlikler olsa bile bitirmek adına kendi egosunu devirerek gelebilecek bir kişiden de bahsediyor kartlarımız arkadaşlar. Ee, bunu da söyleyelim. Devam edelim mi? Hadi devam edelim. Neyle devam edelim? Nerede benim tarot kartlarım? Hadi bakalım seninle devam edelim. Sirk tarotuyla devam edeceğiz. Bakalım seni şu an neler bekliyor? Bir bakalım mı?
Evet. Arkadaşlar gerçekten bir yol ayrımı ya da bir yol değişimi ya da bir uzaklık gözüküyor. Yani çok net bir cephe, bir yön değişikliği, hatta bir dönüşüm, değişim bile sizi bekliyor mu? Kesinlikle bekliyor ve bundan rahatsız olacak <laughs> insanlar var. Yani sizin değişiminizden, sizin tavırlarınızdan, sizin güçlenmenizin, güçlenmenizden gerçekten rahatsız olan kişiler var ve çok da umrunuzda olmayacak. Çünkü burada artık hak edene hak ettiği durumu vereceksiniz. Geçmişte bakın hayatınızda üç ila beş kişi olabilir bakın. Dediğim gibi sosyal ortamınızdan olabilir, aile ortamınızdan olabilir. Ee, biraz canınızı sıkmış bu kişiler ama artık onlara da hak ettiği şeyi vereceksiniz. Gerek e, tavrı gerek eylemi arkadaşlar. Çünkü artık dengeye gelmek istiyorsunuz demiştik ya, bunu çok net göstereceksin. Artık bana e, kim ne veriyorsa onu vereceğim dediğiniz bir durum içerisine giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bu alma verme dengesini artık çözmüş gibisiniz açıkçası. Bu dönem çok güçleneceksiniz. Sürpriz bazı gelişmeler yaşayacaksınız. Parayla ilgili beklentileri olanlar, e, o para geliyor. Çok net söyleyeceğim. O para geliyor. Bir para gelişi, bir maddi kazanç e, kapısı açılıyor size. Belki de bu dönem bazı şeyler almak istiyorsunuzdur. Onların da onları da alacağınızı e, burada net bir şekilde söylüyor kartlarımız. Bu dönem içerisinde dedim ya, tamamen sezgisel hareket etmelisiniz. Mantığı devre dışı belki de bırakmanız gereken de bir durum var. E, iletişim bekliyorsunuz. Evet, bu iletişim gelecek demiştim arkadaşlar. E, yine burada zaten e, bu iletişimin geleceğini bize bariz bir şekilde söylüyor. E, özgürleşeceksiniz. Çok net artık kafanızda bakın burada örümcek ağları var ve bu örümcek ağlarından kurtulması için de ona kılıç veren bir kişi var. Yani burada kafanızı karıştıran, sizi kararsızlığa iten, sizin güçlenmenizi e, ya da mal mülk sahibi olmanızı ya da kariyer sahibi olmanızı engelleyen veya veya ilişkinizde gerçekten ilerlemek istiyorsunuzdur. Gerçekten ciddi bir ilişki istiyorsunuzdur. Fakat karşı taraf sizi manipüle ederek bunu engellemeye çalışıyordur. Bahaneler üretiyordur ya da ayrılıklar yaratıyordur. İşte bu durumu tamamen <laughs> kökten keseceksiniz. Yani çok net şunu, başlarım sana da ilişkine de diyeceğiniz bir döneme çok geçmişsiniz. Geliyorsan gel, gelmiyorsan çok da umurumda değil, yeter dediğiniz. Yani burada yeter artık diyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilir miyiz? Kesinlikle. Burada çok güzel bir mesaj var. Burada gerçekten e, hayatınıza bolluk bereketinin geleceğini, maddi manevi güçleneceğinize, sevgi bazında bir haber bekliyorsanız, bir mesaj bekliyorsanız, evet o mesajın geleceğini, fakat sizin istediğiniz şekilde devam edeceğini burada bize kartlarımız söylüyor ve hayatınızda dediğim gibi iki ila beş, üç, iki ila üç kişi var. Onları çıkarma, çıkarma kararı alacağınızı da çok net bir şekilde söylüyor.
Yapmak isteyip de yapamadıklarınız için bir kapı açılıyor. Yeni bir iş kapısı, yeni bir aşk kapısı var mı? Evet var. Çok özlediğiniz dedim ya, yakınlarınız gelebilir. Çok özlediğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Çok net burada bir küslük özel anlamda diyorum. Yani aklınızdaki kişi ya da sevdiğiniz biriyle bir karşılaşma, bir birleşme, yeniden bir buluşma, konuşma çok net gözüküyor. Bu da çok yakın zamanda e, net bir şekilde karşınıza çıkacak gözüküyor. E, ve bu kişi ruh eşiniz gözüküyor arkadaşlar. Artık açıkçası askıya alınmış e, durumlar sona eriyor gibi geldi bana. Yani burada gerçekten çok da güzel bir döneme gireceğinizi açıkçası görmekteyim canlar. Hadi bakalım bir de meleklerimize soralım. Sizi ne bekliyor? Ya o kadar yoğun olacaksın ki şükürler olsun. Daha güven verici, daha anlayışlı, daha kendini adamış ve komik bir takım insanlarla <laughs> karşılaşacaksın diyor. Ve bunlarla birlikte bir işe kalkışabilirsin. E, güzel bir iş olacak ve çünkü çok yoğun olacağını söylüyor. O kadar çok şey yapacaksın ki güzel bir plan yapman gerektiğini e, söylüyor ve iyi biri tarafından da kullandığını söylüyor burada. Evet, e, artık sizi üzen durumlarda, sizi ümitsiz bırakan durumlardan başka fırsatlar aramanızı e, söylüyor. Evet, duygularınızın biraz farkında olmanızı, incinmişseniz onun evet artık incindim ve bunu istemiyorum diyorsunuz. Ya da artık duygularımı bu şekilde ifade etmek istiyorum ama bana da bu şekilde duygularımı tatmin edecek tavırlarla gelmesini istiyorum dediğiniz bir farkındalığa varacaksınız arkadaşlar. E, artık bu yaşamdaki sihri bulma zamanı geldi diyor bariz bir şekilde. Artık biraz kendinize gelin diyor. Gelecek kaygısı olan arkadaşlar çok güzel bir fırsat, çok güzel bir emeklilik belki de. Minnet duyacak o kadar çok şey yaşayacaksın ki ay şükürler olsun inşallah. Muhtemelen de bir ay içerisinde ya da bir ay sonrasında gerçekleşecek gözüküyor arkadaşlar. Ya da daha erken birli bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşecek. Maddi başarı ve emeklilik beklentisi olanlar evet ona kavuşacak. Zengin ve doyurucu bir aile hayatı da sizi biliyor. Ve bakın Mikail Kraliçesi dedi ki ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz. Deneyimlerinden yararlanın. İlişkilerden ziyade biraz kariyere mi odaklansan acaba dedi e, bu dönem sevgili meleğimiz. Ve evet e, kafanda kurduğun bir plan ya da hayal ettiğin bir şeyin gerçekleşeceğini, mesleki anlamda ve maddi anlamda da bir başarı kazanacağını ve artık kaynaklarını çok akıllıca kullanacağını söylüyor. Sevgili Rafael dedi ki her şeyin bir nedeni vardır. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın. Çok önemli. Şerdeki hayrı artık gör dedi sana sevgili meleğimiz Rafael. Bence çok da güzel bir durum var burada arkadaşlar size gelen mesajda. Ee, bence güzel.
Yeterli diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Bence de yeterli. Ee, ama niyeyse şundan bir, ya şu karttan da bir gözüme ilişti. Son olarak da hadi bakalım anın mesajında şu anda sana gelen inançlısın ve inançlarına geri dön dedi. Ve e, maneviyatın yüksek bir kişisin. Başkalarına da yardımcı oluyorsun zaten ve daha da olacağın bazı kapılar açılacak dedi. Çok e, gerçekten manevi bilgiye sahipsin. İçindeki o maneviyatı tekrardan belki aktive etmen gerekiyor. yedinci çakrayla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, gerçekten aslında odaklan, niyetine odaklandığın şeyleri başarabilirsin dedi. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketler, hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük bir fark yaratacaksın diyor. Ve son olarak, olarak da kaderde büyük bir sıçrama, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçireceksin dedi bize arkadaşlar. Bir tane daha alayım. E, okey, bağımsız dedim ya, özgürlüğüne kavuşuyorsun diye. Bağımsızlığın, gücün ve başarının temelidir. Evet Can, çok net söylüyorum. E, hayatında bir dönüşüm yaşayacaksın. Dönüm noktası, bir olaydan bahsetti bize, alacağın bir haber ya da yaşayacağın bir olay veya karşılaşacağın bir kişi seni ciddi anlamda aydınlığa kavuşturacak. Belki uyanışa adım attıracak ve hayatında gerçekten artık olasılık olmayacaksın, seçenek olmayacaksın. Artık kesinlikle ve kesinlikle tek bir birey, ana temel <laughs> olmak isteyeceksin zaten. E, ve evet, e, artık bakayım ben seçici olacağım ya moduna geçebilirsin. Bu denli de bir özgüven gelecek. Sana gerçekten geçmişte yanlış yapan bir kişinin de özel anlamda, e, özel anlamda yani sevgili, ex partner ya da eş ya da aklındaki kişi kimse onun geri döneceğini ve sana yapmış olduğu bir durumdan dolayı da pişmanlığını dile getireceğini e, burada bize söylüyor. Ama senin daha çok açıkçası biraz daha materyalist olacağını, biraz daha kariyer, biraz daha iş, biraz daha kendin ve kendin hayatınla ilgili odaklanacağın bir döneme geldiğini burada bize söylüyor. Çünkü kaderinde dönüm noktası dedi. Büyük bir sıçrama olacak. Özgürlüğünü alacaksın ve bu özgürlükle birlikte de e, gerçekten istediğin hayata kavuşacaksın. Ne demişti Güneş? Her şeyin üstünü örtmeye geliyorum. Işığımla. Işığımla örteceğim diyor. Yani artık e, sizden saklanan bir durum varsa bile o da ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani sizi güneşli, başarılı, sağlıklı ve gerçekten kendiniz olan günler bekliyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.